Pancar Ekicileri Kooperatifleri Birliği PANKOBİRLİK Yönetim Kurulu Başkanvekili Ramis Özgen, Trakya'da şeker pancarı üretiminin düştüğünü söyledi. Özgen bugün gazetecilere yaptığı açıklamada iki yıl önce dört yüz bin ton şeker ithal edildiğini ifade etti. Özgen bu yıl şeker pancarı üretimine kota getirildiğini anlattı.
Pancar sıkıntılı. Yani pancar şu anda bilemiyorum, Trakya'da fabrika yeterli pancarı üretemiyor. Üretim düşük, üretimin düşmesi de şeker oranı düşük olduğu için vatandaş ekmiyor. Yani şeker oranı poler, yani poler şeker, poler düşük olduğu için ekim az oluyor ve bir geçen dönem nispetten teşvik için fabrika geziyordu, işte fark veriyordu. Üretene fark veriyordu. Yeter ki üretilsin diye. Ama şimdi kota getirdiler yine. Bura kotası yirmi beş bin ton şeker kotası. Evet, şeker şeker oranı poler düştükçe para da düşüyor. Şimdi biz de gel şimdi Konya'da, Kayseri'de yüzde yirmi şeker, yüzde on sekiz. Bizim burada yüzde ona kadar şeker oranı düşüyor. Şimdi zaten düşmüştü. Geçen yıl biraz yükseldi. Bu yıl yine düştü. Şekerden sıkıntı oldu. Mesela iki yıl önce şeker ithal edildi. dört yüz bin ton şeker. Ben PankoBirliği'nin ikinci başkanıyım. PankoBirliği'nin ikinci başkanı olmamla bütün e, otuz bir kooperatifin de başkanıyım. Ama üsteledik. Dedik ki ya yanlış yapıyorsunuz. Şeker var. Özel fabrikaların depoları şeker dolu. Ama fiyat yükselecek diye satış yapmadı adamlar. Ellerinde tuttular. Ellerinde patladı. dört yüz bin ton şeker getirildi. Dinlemediler bizi. Şimdi o sıkıntı çekiliyor. O, onu eritemediler usta. Aynen devam ediyor. Buğdayda da, ayçiçekte de işte Ukrayna'da, Rusya'da çiftçileri para kazanıyor. Bütün fabrikaların önü biliyorsunuz. Hasat zamanı tıklım tıklım. Maalesef bizim üreticimize, çiftçimize önem verilmiyor.